Evet arkadaşlar, Slovak'tan Macar'a girdik. Şurayı çek oğlum. Burası eskiden A B Birliği yokken normal sınır kapısıydı. Şimdi artık bir işlevi yok. Öyle insanların takıldığı bir yer. İşte buradan artık Macaristan'a giriyorsun. Dozvalamızı falan yazdık. Takograf'taki ülke geçiş zavazingolarını hallettik. Şimdi Budapeşte, Budapeşte gideceğiz. Önce mazot alacağız. Sonra da gideceğiz ama önce biraz mazot almamız lazım. Yoksa bu bizi Arat'a düşürmeyecek Roman. Arat'tan Lukoil, Lukoil mazot almamız lazım. Önce şurada bir yetecek kadar mazot alalım işte. Macaristan'a girdik. Durumlar bu. Sonra görüşürüz. Eyvallah.